Evet canlarım ve de sevgili arkadaşlar, bugün sizinle Kaplumbağa Köyü Part iki ile birlikte karşılaştık. Evet bakın. Karakteri değiştirdim, güzel olmuş mu? Bu arada gizli yerleri göstereyim.
Ben biliyorum gizli.
Gizli yerler.
Oğlum bu beyaz.
Hiç sevmem.
Abi bu beyazdı.
Neyse.
Bu beyazdı.
Tamam sen tek bilirsin. Şimdi sevgili neyse. Bu gizli değil zaten, herkes biliyordu.
Peki. Hayır.
Bunu herkes biliyordu. Buradan küçüktü.
Ben gizli yerlerin hepsini biliyorum.
Bam.
Ben Skutu'yu biliyorum. Bir de şeyi biliyorum. Ee, şu tavşanı.
Nasıl? Bir de oyunlardaki gizli yerleri göstereceğim. Hepiniz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Ben hepsini. Ben bilmiyorum. Ben hepsini.
Hayır, bütün basınç plakalarını size göstereceğim.
ellinci saat. elli,
Bunu korku mu yapsam, yapsam part üçte?
kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki.
Yok. Neyse. Yaptım oluyor. Neyse şurada hemen zorlanmayıp da çıkalım.
Abi senin oyunun balerinaya mı dönüştü?
Hemen buradakini de göstereyim. Bir tanesi kurtarmaya yarıyor. İşte en sevdiğim an. Hadi.
Motor.
Buradaki görüntüyü hiç sevmem burada.
Motor. Motor.
Neyse. Evet, nereden çıkılıyordu en üstte?
Ha.
Tamam.
Ha. Ha. Kamu ra.
Ben neden böyle dönüştüm lan? Yoksa ben şeytan değil de melek miyim?
Ra.
Şüphe duygusu. Neyse.
Ra. Kamera, kamera.
Herkesten kaçmak yüzde yüz. Bak.
Point. Point, point. Bu arada bütün anahtarları toplarsak bu arada ne oluyor? Ne mi oluyor?
Abi şöyle kapıyı kaldı.
Bak bu. Burada şuradaki evde ne var bilmiyorum. Peki bu kayıp beşinci çocuk mu var? Hemen bakayım nerede vardı? Aa, şurada. Bam. Gitmedim neyse. Ya sus sen de ya. Şuna hemen düş. Bitsin hemen. Kaplumbağa golemi. Oo, çok goleme benziyor zaten.
Abi sen takımı bir görsen yasak mı ya?
Hı?
Seni görsen yasak mı diyor. Taco mu? Yoksa chicken?
Nasıl ya? Gitme.
Taco.
Puh. Neyse ortaya hemen git. Yok ya bu da mıymış? Seni kurtarmayayım. Adım kurtarmadık adam.
Ömer iki zatı.
Bitti.
Guli guli teyze. Guli guli teyze.
Hmm. Bana nasıl yer gördünüz? Göster. Aslında şuradan döden yapıyor ya neyse. Bak göstereyim size.
Abi kaç kutuyu var?
Abi bak kaç kötü.
Tamam. Ah ah güzel kardeşim. Çok çok kötü değil mi buradaki dünyalar? Duran başka? bir, iki, üç, dört, beş. yedi tane olması lazım. Zaten bir tanesi parayla açılıyor. Başka nerede vardı?
Abi kaç kötü?
Nasıl?
Telefonu açabilirsin.
Tütün, tütün, tütün. Tütün, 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 tütün. Tütün, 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 tütün.
Abi şu an ben beş kişi kurtardım.
Tütün, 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 tütün.
Abi şu an ben beş kişi kurtardım.
Hadi neden buraya cidden
Abi ben şu an beş kişi kurtardım.
YouTube'um ama çok bilgili değilim. Çünkü daha beşinci sınıfım lan. Ya şaka yapıyorsunuz da beşinci sınıfım işte. E, en iyiniz benim.
Ama
O sırada liseli arkadaşlarım izlerse.
en iyimiz sen değil. Ondan sonra bu abim izlerse. Ömer ben senin pu.
Kardeşim çok zeki değildi.
Gizli yerlerin hiçbirini bilmiyorum. Ee, sen kimsin?
Ulan.
Sen kimsin?
Ah hayır. Isırdığı için bota dönüştü. Bak O L A O. Lan neden?
Ee, sen kimsin?
Dur lan, ezileceğim lan altında.
Sen kiminsin? Sen kimsin? Sen kimsin?
Da az kalsın belki gidiyordu.
Ee, sen kimsin?
Sus bir dakika.
Video nedir?
Bu. Olsun ki. Heh var. Dur. Hemen. Ben gittim. Dur lan, yarım saat sonra annem geliyor.
Ne yapayım diyeyim işte.
yirmi yirmi
Bu arada bu hemencik başa dönmeye.
bin dokuz yüz seksen dört dakika otuz saniye.
He, bir de şunları unuttum ya ben. Bak. Dın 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 dın. Aslında burada nedense herkes parkur yapıyor. Ama o sırada ben. Dur yine açtı. Hatası dur.
Burayı da açtım.
Dur. Sormakta olursanız hemen polo
En son benim kaç T L'm vardı söyleyeyim mi?
ve de oradaki kralın parasını dur.
Abi en son benim altmış yedi liram vardı.
Tamam bana ne?
Sonra
Dur. Hemen pazarını al. Dur olmaya çalışayım. Merhabalar. Benim adım Ömer. Hı hı. Dur ben powerful demiyor muydu? Ve de elimde yedi tane anahtar var. Ama şey olmuyor kardeşim. Öyle benim gibi gibi bir şey olmuyor. Dur şurada şurada. Bilgin. Heh. Babası işte bu. Bana bakıyor ama görmüyor. Bana bak.
Rengarenk çiçek. Bak bir, iki. Hı hı. Şimdi rengarenk çiçek alsana, alsana. Ben bulamıyorum. Yani bu demek ki ben sen bana vurdun, ben seni vurmadım, ben sana çarptım. Sense düştü. Ben bunun üstüne çıkabilir miyim? Hı hı. Oha. Acaba kardeşim ne izliyor bakayım. What the?
Oğlum bitirdiniz mi şeyi?
He?
Nasıl bitti?